Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nermin. Bugün size farklı bir lastik göstermek istiyorum. Bakın Selanik gibi duruyor ama lastik arkadaşlar. Gayet de kolay. Ben biraz ördüm böyle, çıkarttım modeli. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı unutmayın lütfen. Şöyle hemen az bir ilmek başlayalım. Çift sayı olacak arkadaşlar. iki, dört, altı, iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on. Şöyle on iki ilmek başlayalım. Şimdi bir sıra öreceğiz arkadaşlar. Düz örelim. Bu model birkaç sıra ördükten sonra ortaya çıkıyor. Örnek görünmüyor diye pes etmeyin arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar yalancı selanik yaparken, fare dişi yaparken buradan değil de şu bir alttan alıyoruz ya, aynı onun gibi yapacağız. Şimdi birinci ilmeğimizi, bak kenar ilmeğimi aldım. Şimdi bu ilkini buradan değil bir altından girerek düz örüyorum. Yanındakini normal örüyorum. Yapacağımız bu arkadaşlar. Bakın bir tanesini alttan öreceğiz. Bir tanesini normal düz öreceğiz. Bakın bir tanesini alttan, bakın buradan değil, buradan altından alıyorum, örüyorum. Bir tane alttan alacağız, bir tane normal öreceğiz. Bakın normal ördüm. Bir alttan, bir normal düz. Bir alttan aldık. Bu kenarda, kenarda her zaman iki tane düz öreceğiz arkadaşlar. Alttan aldıktan sonra ikisini düz örüyoruz. Geldik şimdi. Kenar ilmeğimizi aldım. Bakın yine alttan alıyorum. İlk başlarken alttan. Bunu normal örüyorum. Bunu alttan alıyorum. Bir alttan bir normal. Her iki taraftan da bu şekilde öreceğiz.
Bu lastiği ben de görmemiştim. İkisini düz örüyoruz. Örnek hoşuma gittiği için, farklı bir lastik olduğu için göstermek istedim. Bakın arkadaşlar, hala belli olmuyor. Yine alttan kenar ilmeğini aldım. Bir tane alttan ördüm, bir tane normal ördüm. Bir tane alttan ördüm, bir tane normal ördüm. Yakından çekiyoruz arkadaşlar. Bayağı yakından çekiyorum görünsün diye. Bakın şunu normal ördüm, bir alttan alıyorum. Bir normal, bir alttan. Hep düz örüyoruz. Ne yaptık şimdi? Alttan ördüm. Alttan ördüm. Bir düz örüyorum. Bir alttan örüyorum. Bakın iki taneyi düz örüyorum. Biraz ilerleyelim. Bir alttan, bir normal. Bir alttan, bir normal. Bir alttan, bir normal. Bir alttan. Kalan ikisini düz örüyorum. Normal düz örüyorum. Örneğimiz biraz sonra belli olacak arkadaşlar. O yüzden biraz örüp geleyim demiyorum. Kendi gözünüzle canlı canlı görün diye. Bakın kenar ilmeğini aldım. Bir alttan ördüm. Bir tane normal ördüm. Bir alttan ördüm. Bir tane normal ördüm. Bunu berelerde, atkılarda ya da direkt böyle örnek olarak her şeyde yapabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Bir alttan aldım. Bir düz, düz ördüm. Bir alttan aldım. İkisini düz örüyorum. Kenar ilmeğim. Her zaman kenar ilmekten sonra alttan alacağız başlarken. Bir düz, bir alttan, bir düz, bir alttan, bir düz, bir alttan, düz, bir altından ve ikisini düz. Şöyle bir iki, iki sıra daha örelim. Ortaya çıkacaktır. Normal, alttan, normal, alttan, normal, bir altından, normal düz, bir altından ve ikisi düz. Aslında görünmeye başladı bakın.
Bakın arkadaşlar, önden böyle, arkadan da böyle aynı şekilde duruyor. Şimdi arkadaşlar, örgünüzü örerken yarım bıraktınız. Nerede kaldım acaba diye şaşırırsanız, şu düz görünen kısımlar alttan aldığımız ilmekler olacak. Şu arada haroşa görünenler de normal düzümüz. Bu tüyoyu unutmayın arkadaşlar. Şöyle bir iki sıra daha yapalım. Burada net görünsün. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane alttan ördüm. Bir düz ördüm. Bir alttan ördüm. Bir düz ördüm. Bir alttan ördüm. Alttan ördüm. Bir düz ördüm. Bir alttan ördüm. Bir düz ördüm. İki tane düz ördüm kenar. Zaten belli oluyor arkadaşlar. Şimdi burada alttan aldığımız diğer tarafta tek öreceğiz. Hani birini çift, şöyle çift kat örmüş oluyoruz alttan alarak. Birini tek örüyoruz. Diğer tarafta ne yapıyoruz? Bakın. Alttan aldığımız diğer tarafta normal geliyor. Bu sefer bunu örüyoruz düz normal. İki tarafta aynı şekilde örülüyor arkadaşlar. Bakın kenar ilmeğinden sonra alttan aldım, bir düz ördüm. Alttan aldım, bir düz ördüm. Alttan aldım, bakın. Kabarık düz görünen ilmeğim alttan alarak ördüğüm ilmek. Düz ördüğüm arada kalıyor bakın. Alttan aldım, bir düz ördüm. Alttan aldım ve iki kenar düz. Bu sırayı da yapalım. Videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Çünkü hep aynı şekilde gidiyor. Bakın kenar ilmeğim alttan aldım. Normal ördüm. Bir tane alttan aldım. Normal ördüm. Hep düz örüyoruz. Bir tane alttan alıp düz ördüm. Normal ördüm. Alttan aldım. Normal düz ördüm. Alttan aldım ve ikisini düz örüyorum. Evet arkadaşlar. Elimdeki üç numara. Şişim, şişlerim üç numara. İp bebe yünü. Evet arkadaşlar, bakın aynı şekilde. Sarı da tabii daha canlı duruyor. Şöyle yakından göstereyim. Bakın arkadan. Bu da arkadan. Bu nerede kaldı? Ha. Evet.
Her zaman kenar ilmeğinden sonra alttan alarak örün ki karıştırmayın, şaşırmayın. Son iki ilmeğimiz düz olacak. Sonra döndüğümüz zaman kenar ilmeği bir alttan bir normal, bir alttan bir normal, bir alttan bir normal, bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yapacak olanlara kolay gelsin. Başka bir videoda görüşünceye dek kalın sağlıcakla. Çay saati akşam tabii ki çayım da yanımda. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.